Afrika kıtasında yağmur ormanları ve çöller arasında savan denilen çayırlarda doğdu Ciciki.
Cici cici ciciki cici ciciki. Dünyanın iklimi değişti. Savanlarda etkilendi. Göçü beklemeden doğdu. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici cici ciciki cici ciciki. Dostlukla uç, cesur ol. Sevgi dolu, duyarlı. Adın gibi cici ol. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici cici ciciki cici ciciki. Cici ciciki.
Ciciki.
Demek büyük gün bugün.
<laughs> Kaç gündür bu gösteri için çalışıyoruz. Tak tak.
Biz de heyecanla gösterinizi bekliyoruz.
Hepimiz çok eğleneceğiz. Tak tak.
İşte Tola da geliyor.
Hey Tola, buradayız. Günaydın. Tak tak.
Günaydın arkadaşlar.
Senin de günün aydın olsun Tola.
<laughs>
<laughs>
Son bir kez daha prova yapalım mı? Ne dersin? Tak tak.
Oo, günlerdir tekrar ediyoruz. Bence hiç gerek yok.
Ay, bir an önce öğlen olsa da gösteriniz başlasa.
Bir an... Aa!
Hey, bu da ne?
Çok korktum. Mantar.
<laughs> Nasıl da zıplattı baba. <laughs> Çok komik görünüyorsunuz.
Mantar, bu yaptığın çok yanlış.
İstesek biz de seni korkutabilir, sonra da karşına geçip hi diye gülebiliriz.
Boş ver Tola. Mantarın soğuk şakalarından biri. Tak tak.
<laughs> Siz de eğlenmekten hiç anlamıyorsunuz canım.
Biz bu yaptığını eğlenceli bulmuyoruz da ondan mantar.
Eğlenmeyi o kadar çok istiyorsan öğle teneffüsünde Tola'yla yapacağımız gösteriyi seyret. Tak tak.
Aa, gösteri mi yapacaksınız? Nereden çıktı bu, hiç haberim yok.
<laughs> Ciciki haricinde kimsenin haberi yoktu. Herkese sürpriz oldu.
Ben de sizinle gösteriye çıkabilir miyim? Benim de bir sürü değişik uçuş denemem var.
Bu imkansız mantar. Biz Tola'yla haftalardır çalışıyoruz. Tak tak.
Çok değişik uçuş şekilleri denedik. Senin katılman tehlikeli olabilir.
Ben hemen öğrenirim. Bakın, bakın şimdi. Hop.
<laughs> Nasılım?
Bunlar da güzel hareketler ama daha çok çalışman lazım Mantar. Bizim gösterimiz iki kişilik. Daha sonra seninle başka bir gösteri hazırlarız. Tak tak.
Heh, ben de zaten şaka yapmıştım. Sizin gösterinize katılıp ne yapacağım? Ben de Ciciki ile gösteri yaparım. <laughs>
Hadi sınıfa gidelim. Birazdan ders başlayacak.
Ciciki, biz de seninle gösteri yapalım mı?
Bunu sonra konuşalım mı? Şimdi ders başlayacak.
Yapalım desen ne olacak ki?
Biraz düşünmem lazım Mantar. Hemen yanıt veremem ki.
Demek benimle gösteri yapmak istemiyorsun.
Hadi Mantar, ders başlıyor.
<laughs>
Evet, herkese günaydın.
Mantar, susar mısın artık? Bak öğretmen de geldi.
Sustum, sustum. <laughs> Yok, yok galiba susmadım. <laughs>
Tamam Mantar, konuşma artık.
Evet, sessizlik lütfen. Dersimiz başlıyor.
Ciciki, sessiz ol lütfen. Dersimiz başlıyor.
Hadi başlasın.
Ay, hadi başlasın artık.
Ne zaman başlayacaklar? Bir an önce başlasa keşke.
Of, ne zaman başlıyorlar?
Eminim çok güzel olacak. Şşt, herkes sessiz olsun lütfen.
Evet arkadaşlar, burada olanlar olamayanlar.
Uçanlar ve uçamayanlar.
Uçmak isteyip de kanat çırpamayanlar. Uçsa da kanatlarını sadece aşağı yukarı çırpanlar.
Herkes coşsun, buraya uçsun. Çağırmadı demeyin.
Gösterimiz başlıyor.
Oy, ho, oh. <laughs> Bangu, sıkı tut da düşmesin. <laughs>
Ay, neredeyse düşecekti.
Özür dilerim Tola. Bir an dikkatim dağıldı.
Hey, hey! Oho, oho, oho! Uhu! Uhu! <laughs>
Gösteriyi son anda kurtardık. Neredeyse başaramayacaktık. Tak tak.
Günlerdir alıştırma yapıyoruz. Neden böyle olduğunu hiç anlamadım.
Günlerdir bu gösteriye mi çalışıyorsunuz? <laughs>
Çünkü mantar dikkatimi dağıttı. Tak tak.
Ben de sadece bana yaptı sanmıştım.
Hop! Ben hiç provasız sizin yaptığınızdan 5000 kat daha iyi bir gösteri sunardım.
O zaman bir günde senin gösterini seyredelim. Ne dersin mantar? Tak tak. <laughs> Ne o? Hazırlıksız mı yakalandın? Kararsız kaldın galiba. Şaka yaptım, merak etme. Tak tak.
Lak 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 konuşması kolay.
Heh, tabii ki yaparım. Hem de sizinkinden çok daha iyisini yaparım.
Bence daha çok çalışmadan bu hareketleri denememelisin. En iyisi başka zaman gösteriye çıkman. Tak tak.
Zırrrr. Zırrrr. Aa, zil çalıyor galiba. En iyisi ben gideyim. Ne tatlı leylekler, kanadında çiçekler. Çok düşünme arkadaşım, herkes eğlenmek ister.
Uf! Okuduklarımdan hiçbir şey anlamıyorum. Mantar, susar mısın lütfen?
Çalışkan leyleklere, okumayı sevenlere, hep saygı duyacaksın gülüp eğlenenlere. <laughs>
Yeter Mantar. Şarkı söylemek istiyorsan kısık sesle söylemelisin.
Ay, ay. Tamam gidiyorum. Sen de eğlenceden hiç anlamıyorsun.
Ay! Mantar!
Heh, çiçekleri toplayıp saklamak çok sıkıcı bir şey.
Hiç de sıkıcı değil. Senin de ilginç bir hobin olsa keşke. Boş vakitlerini değerlendirir, çevrendekileri rahatsız etmezsin.
Heh, çiçek biriktirmenin nesi ilginç olabilir ki? Hem benim hiç boş vaktim yok.
Çiçekleri ilginç bulmuyorsan başka bir uğraş edin. Bol bol vaktin var nasılsa.
Hey ufaklık, benim zaten bir uğraşım var. Boş vakitlerimi sizinle eğlenerek değerlendiriyorum. <laughs> Seyret bak. <laughs>
Ama lütfen, seyretmek istemiyorum. Defterimi geri verir misin?
Demek seyretmek istemiyorsun. Yarın seyredince çok beğeneceksin ama.
Defterimi alabilir miyim artık?
<laughs> Alabilirsin tabii. Hop. İşte burada. Hop. <laughs> Aa, buradaymış. <laughs>
Lütfen ver, düşüreceksin.
Aa, dikkatli olsana Ciciki. Bak kanadımdan kaydı.
Mantar ne yaptın? Toplamama yardım eder misin lütfen? Şimdi ders başlayacak.
<laughs> Sen topla. Benim biraz işim var. Gösterime çalışmalıyım. Her şey mükemmel olmalı. <laughs>
Evet, tekrar merhaba. Herkes yerine geçti mi?
Öğretmenim ben...
Yardıma ihtiyacın var mı Ciciki?
Teşekkür ederim öğretmenim. Topladım hepsini.
Nasıl düştü bunlar yere?
Yani ben...
Evet. Dikkatli olmalıyız değil mi Ciciki? Böyle bir koleksiyonu yeniden yapmak çok zor çünkü.
Evet. Biliyorum öğretmenim.
Hı?
Evet, bugün dersimizde...
Yarınki gösteride Bangu ve Tola'nın yaptıklarını yapacağım. Sakar'ı da ikna edeceğim, bana yardım edecek. Hepiniz keşif leyleği olmanın aslında ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz.
Bence bunu hiç denemesen daha iyi edersin.
Evet Mantar. Gösteride yaptıklarımız düşündüğün kadar kolay hareketler değil. Denemeden önce çok sıkı hazırlanman gerekir. Tak tak.
Of! Siz de her şeyi büyütüyorsunuz. Yarın görürsünüz nasıl yaptığımı. Tamam mı? <laughs> Herkes toplandı. Gösterime başlayabilirim.
Hay, daha fazla tutamayacağım galiba.
Hey, dikkatli olun.
Sakar'ın kanatları titremese kolayca yapacaktım ama.
Aa, düşüyoruz galiba.
Sakar sıkı dur. Neredeyse kafa üstü düşüyordum.
Çok zor hareketlermiş bunlar.
Evet, bence de.
İyi misiniz? Tak tak.
İyiyiz. Sen haklıymışsın Bangu Tak Tak. Deneyince ne kadar zor hareketler olduğunu daha iyi anladım.
Sana bunu anlatmaya çalışıyorduk işte.
Tamam, haklısın. Gösterinizi bozduğum için özür dilerim. Size kızıp diğerlerini de boşuna rahatsız ettim.
Teklifim hala geçerli. İsterseniz daha sonra sizi çalıştırabilirim. Tak tak.
Ha, bence bu çok iyi olur. Değil mi Sakar?
Ama önce yapman gereken bir şey var. Tak tak.
Ha, neymiş o?
Diğerlerinden de özür dilemek.
Aa, evet, bu çok doğru. Sanırım bazı yanlış anlaşılmalar oldu. İstemeden üzdüğüm herkesten özür dilerim.
Önemli değil Mantar.
Yarın ilk işim Ciciki'nin sevdiği çiçekleri toplamak olacak.
Teşekkür ederim Mantar. Bu beni çok sevindirir.
Sonra da Simin'le kitap okuyacağım.
Bu harika bir fikir Mantar. Söylediğin şarkı çok güzeldi. <laughs>
Şarkımı beğendin mi gerçekten? <laughs>
Eğlence zamanında, bak her şey ayarında. Eğlence.
Zamanında bak her şey ayarında. Saygı olmadan olmaz. Arkadaşını istiyorsan yanında. Uç uç haydi yanıma. Uç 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 uç. Gülelim eğlenelim, bol kahkahayla sevelim. Gülelim eğlenelim, bol kahkahayla sevelim. Saygı olmadan olmaz. Arkadaşını istiyorsan yanında. Uç uç haydi yanıma. Uç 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 haydi yanıma.